Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Uraz'la birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Dur bir dakika, bir saniye. Şunları kapatayım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben Colt almışım. Hazır versem mi? Hadi vereyim.
Ben arkadaşlar ben de Dynamike alayım.
Tamam. Evet, başlıyoruz. Bu maç öyle yüksek kupa girdim. Değiştiririm biraz sonra. Gerçi altı yüz elli beş kupa o kadar çok şey değil, yüksek değil de Uraz yan hesabında. O yüzden. Gerçi o benim hesabım ama. Benim yan hesaptan oynuyor. Güzel. Nereye sıktım ben öyle?
Kalelerini kırdım.
Bomboş sıkıyorum. Sadece boş sıkıyorum ben. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Golümüzü de harika bir şekilde yedik arkadaşlar. Hadi Uraz. Aferin. Mükemmel.
Mükemmel.
O tutuş inanılmazdı.
Tutmadım ki.
Evet, ben de bir gerizekalıyım zaten. Aa, gol.
Gol attık. Çok iyiydi.
Ben bir gerizekalıyım sanırım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben öldüm.
Ee, oto basmanın faydaları arkadaşlar. Evet, kesinlikle oto basmalısınız. Yoksa benim gibi böyle sakat kalabilirsiniz. Mükemmel bir şekilde gol yiyebilirsiniz ama harika Uraz golü kurtarıp gol yiyebilecek kadar iyi bir seviyede.
Arkadaşlar kupa kasacağız dedik ama kupa eksi yeneceğiz biz sanırım.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben kupa düştüm. altı yüz elli kupadan düştüğüm için bunu takacağım ve altı yüz elli kupaya tekrar yükselmem gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Şimdi e, sen ne alabilirsin? Mesela Fang. Evet, mükemmel.
Ya onlarda altın bir Dynamike var.
Ne var?
Onlarda altın Dynamike var ve beni öldürdü. Ay Colt öldürmüş beni.
Mükemmelim. Tamam. Sonunda.
Pas atayım mı? Pas attım.
At bana. Oğlum koltuğu kadar vuruyor mu?
İlla bunu istiyorsun ha.
Arkadaşlar çok
Mike bir dursana. Şu an bir ve birdeyiz. Evet, harika bir şekilde öldüm.
yani.
Evet. Ama Mike elini kolunu. <laughs> Gidiyorum Safiyeciğim. Benim ultim daha Baba Pro. Öldüm.
Evet.
Ne oluyor? Bir dakika, gol yemiyoruz değil mi? Yiyoruz. Yedik bile. Bitti. Maç bitti. İki gol yedik. Bitti. Oh. Çok kötü oynuyorum lan. Ee, birileri konuşmamalı. Evet, videodayız. Hayır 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 hayır. Yedik mi yedik mi yedik mi yedik mi? Hadi hadi Uras hadi. Hadi. Helal lan. Helal lan sana. Evet. Kır oraları. Ya oğlum nasıl hiçbiri değmez ya? Evet. Çok güzel. Öldün mü? Olsun tamam. Gol yemedik en azından. Bakalım. Tamam.
Berabere bitecek sanırım maç. Ama da bu time.
Aa, Uras git topu al. Abi ne yapacağım ben daha? Ne yapacağım ben daha? Uras. Hadi bir şeyler yap ya. Hiç kaybedemeyiz ya. Çok iyi ilerledik. Ulan. Helal.
Lan iki takım da çok iyi oynuyor.
Çok iyiyim be.
Evet ama maç berabere bitecek sanırım.
Gel gel gel. Gel. Woo!
Kazandık.
Oğlum ben neler yaptım?
Sen izleniyorsun.
Uh.
Bak orada sen izleniyorsun.
Evet izleyin. Yıldı. Oğlum on üç kilo almışım. on üç.
Ben de altı.
Evet arkadaşlar, koltuğu bırakıyorum.
Neden?
Birileri altı kilo alıyor.
Ben
Arkadaşlar bir de şurada haberlerde kutularla ilgili bir şey var. <coughs> Sanırım kutular geri geliyor, müjde. Evet. Ben o kadar güzel bir karakter alacağım ki yıllardır oynamıyorum. Nita.
bu güzel bir karakter mi? Yiğit, ben bunu da oynayabilir miyim?
Tamam. Ben yıllardır bu karakterle oynamıyorum arkadaşlar. En son ne zaman oynadım biliyor musunuz? Şey, Brawl Pass vardı ya, şey, jel, jelayıcık, jelci Nita mı? Öyle bir Nita kostümü geldiği yıl bıraktım ben. Kostümü o kadar beğenmedim ki Nita'yı bıraktım, öyle söyleyeyim. Aksesuar ne yapıyordu? Aksesuar ne yapıyor?
Hangi aksesuarı?
İşte ne bileyim, bir tanesi.
Hangisi? Hangisi olduğunu söylersen ben söylerim.
Şu bir, ayı yokken kullanılamaz diyen.
Bin ayıya koruyucu kalkan. Sanırım ayıya, sanırım diyorum ayıya koruyucu kalkan veriyor.
Ha.
Sanırım.
Tamam. Evet, golü mükemmel bir şekilde yedik.
Daha yani.
Nita berbat karakter. Main olmayın. Nita main olmayın. Nita main olmayın. Kendi kafanızın sağlığı için söylüyorum. Nita main olmayın. Bismillah. Heh, Mortis'e vur ha. Mortis'e vur. Uf, ne biçim karakter. Hadi hadi. Hadi. Gidiyoruz. Git, git. Koş koş koş. Atla üstüne. Atla atla. Sen de atla, tüm acılarım yetmez mi galiba. Yapma, ölme ölme ölme. Ölme Pepe. Ölme Pepe.
Peki.
Bilmiyorum. Pepe var ya çizgi film. Ama onun gerçek videosu kuş. Kuş ölme üzereydi. Ölme Pepe. Surge'ü öldür. Lütfen. Benim Nita'da niye bu kadar emojim var?
Çünkü sen Nita'ya bayılıyorsun.
Aha, bayılıyorum. Ya menzil daha uzundu bunun.
Arkadaşlar sakın Yiğit'in dediği gibi Nita, ger Nita gerçekten meyve olmuyor. Çünkü berbat bir karakter.
Nita mayın olur anca. Main olmaz, mayın olur. Surge seni bir kere öldürebilir miyim? Lütfen bak, çok rica ediyorum. Öldüremezdim peki sen bilirsin.
Zaten kaybettik.
Kararına saygı duyarım. Elini kolunu Mike.
Neyse. Zaten kaybettik.
Evet. Mükemmel bir Nita oyuncusu olarak size söylüyorum ki Nita mayın olmaz.
Sen Nita seç.
Oğlum!
Efsanevi.
Videoda! Videoda efsanevi.
Evet. Bas.
Hadi gel aynı anda. üç, iki, bir. Oo, beş yüz kredi tam güzel. Fang açılıyor.
Beş.
Aslında kötü güzel. Güzel kötü güzel kötü.
Bin daha iyi.
Kötü güzel güzel kötü. Kö Aa, bu, bu kim lan?
Yani.
Bunu arkadaşlıktan atmak istiyorum. At lütfen arkadaşlıktan. Arkadaşlıktan nasıl atılıyor bu? Nasıl atacağım? Atılmıyor.
Ee, takım kodunu sil.
At yok, öyle olmuyor ki. Bakayım ben ne alayım?
Ee, ben aynı karakterle iyiyim.
Ben Michael alacağım. Michael. Michael.
Ya ikimiz de aynı neredeyse, ikimiz de beş yüz kupalı olduğumuz için bence en iyisi.
Michael Jordan.
Michael Jordan ne?
Hey George, versene borç olmaz Michael, bende de yok.
Seni borç olmaz Michael, bende de yok.
Ağır eşek karı şimşek.
Ağırlaşık.
Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan.
Lahana. Spike öldüm arkadaşlar.
Tabii.
Unutmayın bunu, Spike yakından en iyi hasarcıdır.
Gül teyze ya.
Ben geldim. Mortis. Oğlum Spike'ı Spike aldım ama Shelly bildiğin.
Hadi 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 hadi. Bu.
Boom.
No Bell.
Loboç ben mi? Ben.
Ulti lazım. Ay, hyper shares. Hyper charge. Hyper charge.
Arkadaşlar normalde o benim kilim olacaktı ama kod kilimi çaldı.
Hyper charge. Hyper charge. Hyper charge. Hyper charge. Hyper hyper charge. Hyper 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 Piper Piper Piper
Piper ne? Hı, karakter. Hı.
Piper.
Piper. Piper maili olabilirsiniz arkadaşlar.
Ben Piper main gibiyim yani, ortalamasyon.
Spike öldüm arkadaşlar. Bunu Spike'ı Spike'ı
Nasıl uçamam? Ben orada nasıl uçamam? Hani altıma bomba atmışken ben orada nasıl uçamam? Bana biri bunu anlatıp kanıtlayabilir mi lütfen? Bunun mantıksal bir açıklamasını bekliyorum. Bak bununla uçuyorum mesela. İstemeden uçabilirim ama Mortis bana atladığında tabii ki ama tabii ki uçamam. Çünkü neden? Brawl Stars beni sevmiyor.
Ee, Shelly'cim at, at bana, öldür beni ya. Bir şey istemiyorum. Vur helal Colt. Hadi Colt. Hadi Bolt. Ko Hüseyin Bolt, Colt. Colt Bolt, Usain.
Usayın ne?
Şu şu şu. Çıkı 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 çıkı.
Ya biz öndeyiz.
Şunu atayım da öyle öleyim bari.
Hadi be.
Hadi be. Gel kalbime natibe. Natife. Gel gel ha gelirsin anca gelir. Ee, selamun aleyküm hayırlı işler.
E, kazandık.
Aa maç bitti lan.
Evet kazandık.
Aa, aa yine ben izleniyorum. Aa, ha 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 y, y, e, yıldız oyuncu ben değilim. Aa.
Kim?
Shelly. Yok Spike'mış.
Spike.
O
Ne?
şey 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 işte o bu.
Da. Tamam.
Adını unuttuğum şey.
Yiğit kıskanma beni. Ben de demir ikiyim çünkü Dynamike var.
Tamam. Niye seni kıskanayım ki oğlum?
Çünkü ben demir ikiyim Dynamike.
Çok da sağ.
Bence bunu seç. Tiki seç, tiki seç.
Dün dürü dün dürü dün dürü.
Dedim.
Girl is my name. Geology is my game.
Hadi altın üç Edgar al.
Arkadaşlar ben Tiki'yi maxlıyorum. Bum bum. Algi de bum bum.
Hı.
Dün gece pırt yaptım.
Video çekiyoruz. Birazcık kibar ol be.
Kibar alayım mı kibar?
Kibir kibir ır ır ır. Kibir kibir ır ır ır.
Piper.
Piper maili ol.
Mailli olmayın arkadaşlar. Piper mailli olmayın arkadaşlar.
Ama Yiğit Piper maili çünkü demir üç. Piper üç.
Demrüç.
Damır üç.
Demrüç. Demrüç.
Çizgi film Spike al.
Abitur. Demir bir birini bul bana. Demir bir biri. Demir bir biri. Demir bir birim var mı benim?
Ya, ya Dynamike iyi bence. Dynamike al.
Abi sus.
Abi sus.
Aa. Abi sus. Aa demir bir gerçekten. Amber mı oynayayım bunu almalıyım yoksa Bamber mı oynayıp şunu almalıyım yoksa Tember yoksa Cordelius mu oynamalıyım?
Baz mı oynayıp demir bir olmasın?
Ha ha ha.
Cordelius, Cordelius mailiyim. En sevdiğim mailiyim Cordelius'un.
Mail değil, main main.
Yemeğin. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Cordelius. Ve altın bir Cordelius'um.
Hayır altın bir değil altın üç.
Alt, altın.
üç.
Aa doğru ya altın üç. Ben, ben daha bugün altın üç yapmıştım Cordelius'u.
Aynen ki yalan söyledim arkadaşlar. Altın üç falan değil, altın bir.
Yalan mı?
Ha.
Altın üç diye hatırlıyorum.
Aa, Uraz yalan söyleme ya. Ne altın üçü?
Altın iki, altın bir. Ha doğru ya altın.
Aynen.
Altın bir.
Kesinlikle öyle hatırlıyorsun, doğru. Evet.
Çünkü
Ben de mükemmel. Şey, ee, neydi bunların adı? İstanbul Bey yok hayır.
arkadaşlar öldüm ben.
Bir pis.
En iyi hesabı verdim.
Yiğit, bu hesabın adı en Yiğit mi?
Öler misin? Ölersin tabii. Ölmeyecek misin?
Öldüm. Sanırım.
Abu. Abu bu bu.
Arkadaşlar Cordelius maili olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu bu arada son maçımız, haberiniz olsun. Silmi Johnny Miller. Keşke. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel.
Emze dikkat edin.
Gel buraya gel. Ulan.
Emz bizi siz ya yaparken ben Emzi öldürüyorum.
Ya.
Ben Emzi öldürüyorum.
Oğlum. Gitme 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 gitme.
Öldüm.
Bak şimdi bak ne yapacağım bak.
Ne yapacağım?
Baba Pro X X.
Bobro X'siz ben daha iyi yapardım.
Aynen. Sen de Cordelius'un hiper şarjı bile yok.
Var.
Yok.
Yemin ederim var.
Var mı?
Var. Cordelius'un hiper şarjı geldiğinde çıkarttım ben onu.
Ulan on beş saniye kaldı. Gidin gol atın la.
Ben topu elime alabilirim.
Tamam koş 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 koş. Hadi Uras. Aynen Uras. Aynen öyle atacaksın aynen.
Aynen aynen aynen. Arkadaşlar bu son maçımızdı.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Bay bay.
Pussy dugu dugu bak dola feş. Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Evet arkadaşlar görüşürüz bu ye.